Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda. Evet. Biliyorsunuzdur zaten. İnegöl'e gidiyorum. Evet. Bu arada İnegöl'de olanlar yorumlara yazsın. Evet. O zaman hadi gidelim. Arkadaşlar kusura bakmayın, orada video çekemedim çünkü izin vermiyorlardı. Ama geldim İnegöl'e ablamın yanına. Evet, burada ablam da. Abla merhaba de. Merhaba. Evet, e, bu arada sesimiz biraz benziyor değil mi? E, evet, sesimiz benziyor biraz. Yani biz benzetiyoruz sesimizi. Evet. Şimdi abla sen e, yardım et taşımama. Ay çok ağır valizim ya. Keşke bu kadar almasaydım. Evet, ikinci kata gidiyorum. Hı. Evet, geldik. Ay çok güzel abla senin evin ya, kocaman. Evet öyle. İstersen burada bir şeyler yiyebilirsin. Burada da yemekleri hazırladım. Tatlılar falan koydum da aslında. <laughs> Ay ne iyi ettin abla ya. Ay. Arkadaşlar. Arkadaşlar koltuk çok rahat. Ay çok güzel koltuk. Evet, şimdi eşyalarımı yerleştiremem ama biraz artık yani yerleştiririm sonra. Evet. Ay abla seni çok seviyorum ya. Ay. Abla ben seni seveyim diye yapmıyorsun değil mi? Ay tabii ki de yapmıyorum ya. Aa, neden yapayım Allah'ım? He tamam. Hmm, yum, yum, yum. Ay çok güzelmiş abla. Ellerine sağlık. Ay teşekkürler ya ablacığım. Aa. Hadi gel tatlı yiyelim mi? Ay tatlı yiyelim mi yoksa ilk önce yemek mi yiyelim? Tatlı yiyelim abla ya. Ben tatlıcıyım zaten evde. Tatlılarım var, bir sürü abur cuburlar var. He, tamam ama sağlıklı da beslen. Tamam abla. Sağlıklı da beslenirim. Ay bir sürü yemek yapmışsın, ben bunu yiyeceğim. Çok güzel. Nom nom nom. Dur ben... Hmm. Nom nom nom. Nom nom nom. Nom nom nom. Nom nom nom. Çok güzel. Bun, e, bunu... <laughs> Ay nasıl yedin öyle? Yerim abla ben. Evde yemek var mı? Dolaba bakayım var mı? Ay yokmuş. Bitirdik yemekleri. Ama burada tatlılar falan bir şeyler var. Burada da bir şeyler var yani. He tamam abla. Aa, marshmallow var. Ay çok seviyorum. Nem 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 nem. Ay afiyet olsun ablacığım, ye ye. Ay abla ya çok naziksin. Ay tabii ki de. <laughs> Ay abla neyse gel. Hadi. Ee, üst kata çıkalım, ben yerleştireceğim şimdi bunları. Oo, valiz çok ağır ablacığım. Aa, sen neler doldurdun bunun içine? Ay abla sorma sorma, bir sürü şey doldur. Ay geldik. Ay. A- a- abla burası ne kadar güzel. Ay tabii abla, sen evin her yerine yemek doldurursan yemeklerin biter tabii. Ay ne yapayım? Çok güzeller yani. Yesene yemek ye. Tamam abla, e, şunları yerleştireyim yerim. Ay dolabı açtım ya. Ee, nereye yerleştireceğim? Abla bunun ne işi var? Ne bileyim ya, bazen şey geliyor. Bir tane bebek var ya, o geliyor. Ya yani ay şey var yani. Benim İrem diye bir arkadaşım işte o. Onun bebeği var ya, kız bebeği, o yatıyor burada. He tamam. Ay bazen geliyorlar ama öyle bir tatlı ki. Burası yani burada da bazen yatmak istiyor o yüzden. He tamam. Anladım, ben burada yatayım abla. Yok ya şurada e, beraber yatalım, yatalım ya. Abla abla kardeşiz sonuçta. Abla yok ya, ben burada yatarım ya. Peki burası kimin? Çocuklar geliyor bazen. Bir tane de şey var. Hmm, neydi o? Heh, Gizem diye bir tane kişi var. Onun bir tane erkek çocuğu var, yatıyor burada. Ha, belli zaten erkek çocuklar için oldu. Ay bebek ama burada yatmak istemez bence. Çünkü erkek yeri gibi. Kız bebek yani. Ay o neden istesin ya? O <laughs> bebek. Ay evet ya. Evet buraya yerleştireyim ben eşyalarımı. E, neler var? Oo. Neler doldurdun sen bunun içine? Bunda ne var? Kameralar. Ha tamam. Onda ne var? Ay abla her şeye de bak, bak istiyorsun. Meraklısın ha. Ay ne yapayım, meraklıyımdır. Aynı şey nerede şeyin? Termosun.
Ay. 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 Heh, ay ne güzelmiş. İçeyim bari. Ay ben sütlü kahve sevmiyorum. Ay hiç güzel değil. Hmm, hiç güzel değilmiş. Abla ben seviyorum. İçmeseydi o zaman ne yapayım? Bu var bir de. Onu ne yapıyorsun? <gasps> Bu dünyada hiç kimsede yok. Sende nasıl var? Bana hediye gönderdiler abla. Ha. Ay şanslısın bak. Şanslıyımdır tabii ki. Çantamı şöyle koyayım. Kıyafetlerimi koyayım buraya da. Abla ya hani ben burada aldım ya şeylerin. Hmm, Katseye diye bir kızların böyle şey vardı. Kıyafetlerini satıyorlardı. Hı, beraber gitmiştik. İşte oradan bir tanesini almayı unuttum ya kıyafetini. Alacağım başka bir gün ama ne zaman bilmiyorum. Ha tamam. Ay ben de hiç alamadım ya. Çok para. Sen hepsini almışsın bir de. Ablana. Biliyorsun benim bir sürü param var sonuçta. Kartımda da bayağı bir para var. O zaman bana neden almadın küçük hanım? Boş ver abla. Benim param. Ay hiç paylaşmıyorsun. Aa yemekler mi varmış? Evet abla ya. Hiç aç değildim, yemek yemedim yolda. Ama burada yiyebilirim. Sana da veririm. Tamam. Yemek var ama yeriz yani beraber. Çay içeriz, yeriz kurabiyeleri, kruvasanları. Yani gerçi bir, e, bir tane kruvasan var da. Havlu da getirdim. Hani burada şey var ya, deniz. Evet, yüzeriz diye. Evet haklısın, yüzeriz. Abla ben giyineceğim. Tamam çıkayım. Hmm, giyineyim. Arkadaşlar ben giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar ben giyindim. Abla gelebilirsin. Geliyorum. Hı. Ay of. Çok yorucuydu. Hadi abla gidelim. Hadi. Ay, çok güzel. Ay neyse ben buraya oturacağım. Ben de buraya oturayım. Ay. Hmm. Abla çay var mı ya da kahve? Kahve var. Ha tamam getirir misin? Yani içelim. <laughs> Ay tabii ki. Aa. Aa ablam da bir değişik. Her şeyi de yapıyor. Nam nam nam. Her şeyi yiyeyim. Nam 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 nam. Oh. Ne güzelmiş. Uf, çok güzel.
Ay hemen kahveleri getireyim kardeşime ya. O ne isterse yaparım ben yani. Hemen. Hı, hemen. Şöyle çıkayım. Hı. Kardeşim geldim. Aa, kardeşim. Yedin mi? Ay. Neyse bir şey olmaz ya. Ye yani. Ee, ay abla kusura bakma ya. Çok güzeldi. Çok canım çekti. Ay ne kusuru ya. Evet, tamam. Kruvasan ister misin abla? Ee, olur ama sen yiyeceksen al. Yok ben yemeyeceğim abla, sen al. Bundan olmaz ee, çünkü sen ye. Bunları ben yemeyeceğim. Yani düz, güzeldir de ben yemeyeceğim. Olmaz abla. Güzeldir diyorsun bak kendi ağzınla bir de abla. Sen de az değilsin, az etmiyorsun. Ay böyle bir kelime mi var az etmiyorsun diye? Kardeşim bilmiyorum, öyle bir değişik kelimeler söylüyorum ki. Tamam abla hadi elimde kaldı. Ya, yiyecek mi? Arkadaşlar size de unut, unuttum ya. Üf, tamam yiyeceğim ay ver. Ben zaten bir sürü var abla bak. Bir sürü kurabiye var. Üç tane. O yüzden. Nüm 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 nüm. Nüm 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 nüm. Nüm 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 nüm. Nüm. Oh çok güzel. Bunları nüm nüm. Çok güzelmiş ya. Abla tekte yedin. Ay ne yapayım kardeşim yani. Ay şu lambayı açık unutmuşum. Kapattım tamam. Ee, neyse arkadaşlar o zaman bir, bu videonun da sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Neyse bay bay.